Cadde numarası.
Cadde numarasını söyle. İse bakalım.
Ama şey, köyleri köy hizmetleri.
Musallama. Gül Sokak Musallama.
Seç.
Ee, ne istiyorsun oraya? Su mu basmış? Bir şey olsun. Doktor Süleyman arkadaşa iletiyorum ben. Tamam. Arkadaşlar siz bakın isterseniz. Daha biraz gür konuşabilir miyim? Sesin zayıf. Mahallesi.
Telefon numarası alalım.
Telefon kırk bir beş yüz otuz bir. Çünkü her taraf su basmış, yetiştiremiyor. Yaz Mahallesi.
İsim soyisim lütfen.
Başka ne istiyorsun?
Sokak numarası lütfen.
Sokak numarasını söyle bakalım. Doktor Süleyman Belediye Başkanı buyurun. Neresi? Bir adres verebilir misin? Ömer Mahallesi, Gölbaşı Caddesi, Terzi Bari İş. Tamam. Mi? Gölbaşı'na basıyoruz. Dur bakalım. Tamam. Flo mağazasının yani. Flo mağazası. Şehirlerini söyle. Vidanjör talebi yaz istersen.
Kimse aşağı ineceğiz.
Hı. Şu an çağrınızı oluşturdular. İlgili su işleri geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet, şu an yüz elli üç çağrı merkezindeyiz. Tabii dün geceden beri arkadaşlarımız yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Toplamda beş tane arkadaşımız ekip şeklinde şu an yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Dünden beri üç yüze yakın çağrı geldi. Ee, şu an e, tüm ekiple birlikte sahadayız. Arkadaşlar gereğini yapmaya çalışıyorlar. Vidanjör ekibimizle birlikte e, ızgaraları temizleyen ekip, yine hakeza diğer tüm e, su işleri, park bahçe, temizlik işleri, fen işleri hepsi sahada. Malumunuz yetmiş altı ile yüz kilogram metrekare su düş, e, metrekare yağmur düşüyor. Dolayısıyla şiddetli bir yağmur. Bu anlamda tüm önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. E, vatandaşlarımızın e, ve bu konuda da sabaha kadar en azından biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Onların da bu anlamda temkinli olmasına yarar var diyor. Saygılarımı sunuyorum. Tamam. Arkadaşlar hadi ellerinize sağlık.